Herkese selam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da Sanhok'tayız arkadaşlar. Güzel bir video ile karşınızdayız inşallah. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hemen lootumuzu yapalım hızlı bir şekilde. Kimseler atlamadan. Hemen hızlı güzel. Silahlarımız iyi. iki numara hemen rahmetlik oldu. Sorun değil. Oyundakiler zaten hemen uzaklara atlıyorlar. Niye uzağa atlıyorlar anlamıyorum. Hani dibime atlasa da zaten yardımcı olmaya çalışırım. Ama işte yerimiz bu arada güzel. Şöyle köşeye alalım. dört numaraya çok uzak değiliz. Dibimizde sayılır. Şuralarda hemen lootlayalım dört numara gelene kadar. Ekip olarak çalışalım çünkü ekip olarak iyi oluyor. Hani bazı ekipler oluyor hemen bırakıp gidiyorlar. Yani hiç elini bile sürmüyorlar ama genelde ekip olayını tercih ediyorum. Çünkü ekip olmadığı için mecburen bu şekilde bir işlem yapıyorum. Adam mı var? Kırmızı alan var bu arada, onu biliyorum. Adam var. Onu sana bırakmam. Vallahi hiç kusura bakma. O kadar da değil. dört numara atıldı son dakikada. Allah'tan iyi indirdik. Şu silahı alalım zaten. Uzi'nin mermisi az. Belliydi zaten orada adam oldu. Çünkü ayak sesi geliyordu. dokuz milim atalım hemen. Yer kaplamasın. Alan gelene kadar burada biraz takılalım. Geleni karşılayalım. Bakalım. Sonu görebilecek miyiz?
Normal şartlarda sıfır kırk beş mi artık o mermi? O iyi çıkıyor da karşımıza. Bugün hiç denk gelmedik. Az denk geldik. İnşallah devamı gelir. Bu silahı alacağım. dört numarayı da çok gözden kaçırmak istemiyorum. Bayağı da gitmiş ama maksat ekip olarak çalışmak. Etrafımıza bakalım. Kimseler yok. Devam. Zaten iki numara öldü. Bize ekip olarak çalışmamızı sürdürelim. Bu arada arkadaşlar videolarımız güzel izleniyor. Sizden ricam kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Zaten çok bir şeyimiz kalmadı. Daha pa- para açılma açılmadı arkadaşlar. dokuz aylık bir kanalımız şu an. Sizden ricam izleyip destek verirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. dört numaraya da zaten yaklaştık. O durdu herhalde. Büyük ihtimal yere yatmıştır. Arkadan bir atış geldi ama tam göremedim. Burada yüzde yüz ekip var. Belli zaten, atışlardan da belli. Girmeyeceğim oraya. Hemen vermek istemiyorum.
Bir numara nerede? Çok uzağımızda değil. Alan bayağı büyükmüş. Şu köprüden geçelim. Bir numara ne yaptı orada, savutmaya çağrılmadı. Herhalde şey ya. Adam var herhalde, çıkamıyor. Adam var. Şansa. Bak hele. Gel. Arkamda ekip olarak gelin. Neyse, sorun değil. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler diliyorum.